Herkese merhaba. Bugün size zincir üzerine sık iğne nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak ipimizi alalım. Benim ipim makrome bir iplik. Biraz sert ve kalın bir iplik. Daha net gözükmesi açısından tercih ettim. Eğer siz tığa yeni başlıyorsanız biraz daha yumuşak ve kalın iplikler tercih edebilirsiniz. Şimdi sık iğneye başlarken birkaç tane zincir çekmem gerekecek. 6 tane zincir çektim. Bu zincirimin ön yüzü. Sık iğneye başlarken dilerseniz ön yüzünden, dilerseniz arka yüzünden başlayabilirsiniz. Ben her ikisini de göstereceğim size. Şimdi ön yüzünden başlayalım. Şu şekilde ön yüzü bize dönükken yatay olarak çevirdiğimizde bakın zincirlerin şu üst aşamasında boşluklar var. Bu boşluklardan tığımızı geçirerek işlem yapıyoruz. İlk zincirde benim kullandığım ilmek olduğu için bir sonraki zincirden başlayacağım. Tığıma herhangi bir ip almıyorum. Sadece ilmeğim var. Bu zincirin boşluğundan tığımı geçiriyorum. Burada tığıma ipe doluyorum ve çekiyorum. Bakın şimdi tığımda iki tane ilmeğim var. Bu iki ilmeği şu şekilde ipi alıyorum ve iki ilmeği aynı anda çekiyorum. Sonraki zincire geçeceğim. Yine tığımda herhangi bir ip yok. Sadece ilmeğim var. Sonraki zincirin boşluğundan tığımı geçiriyorum. İpi doluyorum ve çekiyorum. Tığımda iki tane ilmeğim var ve ikisini aynı anda çekiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Sıra sonuna geldik. 6 zincirle başlamıştık. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğnemiz var. İlk zincirde kullandığımız ilmek olduğu için 5 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi üst sıraya geçeceğiz. Ben bu dönüş aşamalarında herhangi bir zincir çekmiyorum. Şu şekilde baş parmağımdan destek alarak örgümü çeviriyorum. Bakın örgüyü çevirdim. Yine bu örgümün üst sıralarında boşluklar var ve tığımı yine bu boşluklardan geçirerek işlem yapacağım. Yine herhangi bir ip almıyorum. Aynı mantıkla tığımı boşluktan geçiriyorum. İpi dolayıp çekiyorum. 2 ilmeğim var. 2 ilmeğimi ip alarak ikisini aynı anda çekiyorum.
Burada önemli olan şu boşluktan tığınızı geçirdiğinizde şuradaki iki ilmeği birbirinden ayırmamak. Yani şu şekilde olmayacak. İkisi de tığınızın üzerinde olması gerekiyor. Yine sıra sonuna geldik ve dönüş aşamasındayız. Herhangi bir zincir çekmiyorum. Direkt şu şekilde baş parmağımdan destek alarak çeviriyorum. Yine aynı şekilde sık iğnemizi yapıyoruz. Sadece bu yöntemle birçok örgü örebilirsiniz. Bakın bu şekilde ilerliyor. Size yün iple daha net göstereceğim. Dönüşlerde ben zincir kullanmıyorum. Şöyle şu son satır ve şu ilk satırda zincir çekerek işlem yaptım. Şuradaki çıkıntılar düz örgülerde hoşuma gitmediği için şu aradaki gibi zincir çekmeden ben dönüşleri yapıyorum. Ama siz deneyebilirsiniz. Hangisi hoşunuza giderse isterseniz zincir çekerek de dönebilirsiniz. Arka ilmeklere yapılan sık iğneyi de göstereceğim. Şimdi şu şekilde yine zincirimiz var. 6 tane. Bu ön yüzü. Zincirin şu yan tuttuğumuzda bakın şurada çıkıntılar var. Arka yüzleri. Arka yüzündeki bu çıkıntılara işlem yapacağız. Genellikle patik ve tokalarda burayı kullanıyorum ben. Aynı mantıkla şu şekilde tekrar göstereyim. Herhangi bir ip almıyorum tığıma. Bu arkadaki çıkıntı ilmeğe tığımı geçiriyorum. İp alıyorum ve çekiyorum. Bakın yine iki tane ilmek var. Bu iki ilmeği aynı anda alıyorum. Çıkıntılara tığımı ip almadan geçiriyorum. Arka ilmekler biraz zor. Şu şekilde.
Bu şekilde dönüş yine zincir çekmeden şu şekilde dönüyorum ve üst sıraya yine sık iğneyi aynı şekilde yapıyoruz. Şimdi buradaki fark tabanlar. Bakın burada tabanı şu şekilde zincir şeklinde gözüküyor. Burada şu şekilde tek ilmekleri gözüktüğü için dilerseniz arka loblardan da başlayabilirsiniz. Aradaki farkı bu. Umarım anlaşılır ve kolay olmuştur. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.